Bu kazadan sağ çıkacak tek kişi Sedat Bucak'tı. Sonraları kazayla ilgili yapılan incelemelerde aracın içinde birçok silah, susturucu ve fişek bulundu. Bunların yanında Çatlı'nın cebinden 0,3 gram uyuşturucu çıkarıldı. Bu kaza Türkiye'de adeta infial yarattı. Birçok komisyon kuruldu, halk ayaklandı. Devlet, mafya ve polis ilişkisini açıklayın diye eylemler yapılıyordu. Bazı kimseler ise bu kazanın kaza değil, suikast olduğunu söylüyordu. Çatlı, Türk bayrağına sarılı tabutuyla memleketi Nevşehir'e getirildi. Binlerce insan onu İstiklal Marşı ve tekbirler ile uğurladı. Eşi ise şöyle diyecekti. Eşim yaşamının önemli bir bölümünde sürekli arandı. Değişik isimlerle dolaştı. Nevşehir'e hep kendi adıyla dönmek istedi. Öyle de oldu.